Şimdi arkadaşlarım e, soruyu soracak olan e, genç kardeşimizi kürsüye davet ederlerken bu soruyla alakalı bir video var. O videoyu ekrana taşıyalım ondan sonra da sorumuzu alalım. Sizlerden ayrılmıyoruz. Ayrılmadık, ayrılmayacağız. Biliniz ki sizin içinizden birisi olarak, sizin sesiniz olarak aydınlık yarınların Türkiye'sine yine taşları koymaya devam edeceğiz inşallah. Cumhuriyetimizin 75. yıl dönümünde daha güzel günleri yaşamak, Cumhuriyeti daha özgür yaşamak, inanca saygının, düşünceye özgürlüğün olduğu Cumhuriyetleri yaşamak dileğiyle ve artık şarkı söyleyenlerin ve şiir okuyan insanların tutuklanmadığı, tutuklanmayacağı cumhuriyetlerde bir daha görüşmek üzere diyorum. Ve hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Öyle mi istiyorsunuz? <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki şarkısını dinleseydik bir de dedi. İşte, ölümü özledim anne. Yaşamak isterken geleceğim. Ah, veremeseydim keşke. Yüreği ucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağı oğla ve kısa kesmiş bir ülke yarma. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç. Şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma. Usulca açıverdi yanamda tohucu. Pir sultana düşün anne. Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Cemal'i, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçu havlansın. Beni bu Rahmananne Kapıda adımı adımı sorma Saçlarına yıldız düşmüş koparma an Ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman Yani benim güzel annem... ...Allah şefağımda ülkemin yıldız düşünmek varken... ...o taraf yıldızlar içinde kendi buruk kanımı Ne garip duygusu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken de aracılarım. Geride... ...masa üstünde boynu kaldı kağıt kalem. Bağışla ver güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp okuyacaktın, Belki bir umur taşıyacaktın boynunda. Yaşamak arası atsındım boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının Tutsaklığından aşırı bayramı Sedef bakmalı bir kutu içinde Vermek isterdim çocukların eline Sonra Sonra benim güzel annem Damdan düşer gibi Vurulmak isterdim bir kıza Gecenin kıyısında durmuşum Kefenin cebi yok Koynuma yıldız doldurmuşum Koşun çocuklar koşun Sabah üstüme üstüme geliyor Kısacası güzel annem bir çiçeği şey düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, gözlemek. Ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp bırakmak. Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımda şaşkın mutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağlar ki de göçer. Ben bayrak derim, çiçek derim. Çam diplerini açmış kanatlarını kozlak derim. Gül yaraklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu itirme, kim bilir. Ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim aşk benim bekle anne bir sabah çıka gelirim bir sabah anne bir sabah acını süpürmek için açtığında kapını bir sabah anne bir sabah acını süpürmek için açtığında kapını adı başka sesi başka nice yaşadım. koynunda çiçekler çiçekler içinde durur Efkarlandınız mı? Evet. Ahmet Bey ben cezaevine giderken Kazlı Çeşme'de son uğurlama programına katılıp orada bu şarkı türkülerini söyledi ve yani bir dava fikir insanı için Böyle bir şeyin yapılması kabullenilemez diye. Tabii o günden bugüne hatta ben başbakanlığım döneminde Türkiye'ye kabri kubur ile getirmek istedim. Ahmet Kayı. Ama olmadı.